Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz cümlenin ögeleri olacak. Hemen gelin başlayalım. Cümlenin ögeleri e, müfredatımızda ilk kez göreceğiniz bir konu. Birazcık önyargılı yaklaşıyor olabilirsiniz ama biraz soru çözdükçe ve örnekler çözdükçe hemen oturacaktır. Hemen korkmayın sakın. Şimdi cümlenin ögeleri ne demek arkadaşlar? Bir ondan bahsedelim biraz. Şimdi biz hangi cümleleri ögelerine ayırıyoruz? Neden cümleleri ögelerine ayırıyoruz aslında? Şimdi bir cümlede işi yapanı göstermek için, işin e, nasıl, ne şekilde, ne ile, kim ile, nerede, ne zaman, ne şekilde yapıldığını bulmak için biz ne yapıyoruz? Cümleyi ögelerine ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögelerini biz iki ana başlığa ayırıyoruz. Birincisi temel ögeler, ikincisi yardımcı ögeler olarak ikiye ayıracağım arkadaşlar. Şimdi şuradan ben bir kalem alayım. Evet, yazıyor galiba. Evet. Şimdi temel ögeler, yani bir cümlede olmazsa olmaz iki ögem olacak. Yani yüklem ve özne. Yardımcı ögeler ise yani olabilir de yardımcı ögeler, olmayabilir de, illa olmak zorunda diye bir şeyim yok aslında. Nesne, dolaylı tümleç ya da diğer bir adıyla yer tamlayıcısı. Bir diğeri zarf tümleci ya da diğer bir adıyla zarf tamlayıcısı diyeceğiz. Bazen e, çok az olmak üzere belirteç tümleci ya da belirteç tamlayıcısı ama o da çok az kullanılıyor. Size genellikle zarf tümleci veya zarf tamlayıcısı şeklinde çıkacak arkadaşlar. Şimdi cümleyi ögelerini ayırırken şimdi ilk önce yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi ilk önce biz neyi bulacağız? Sıralamamız ilk önce yüklemi doğru tespit etmek. Yani siz eğer yüklemi yanlış tespit ederseniz diğer ögeleri doğru yanlış bulma olasılığınız yüzde yüz artacak. Zaten bütün cümle gitti zaten. Yani o yüzden benim için yüklemi doğru tespit etmek benim için yeterli. Çünkü eğer yüklemi doğru tespit ederseniz zaten diğer ögeleri bulma şansınız yüzde yüz artacak arkadaşlar. Şimdi sıralamamız şu şekilde. İlk önce yüklemi bulacağım arkadaşlar ve ben bütün soruları, diğer ögeleri bulmak için bütün soruları kime soracağım? Yükleme soracağım. Yüklemden sonra neyi bulacağım? Her zaman özneyi bulacağım. Sıralamayı bozmuyoruz arkadaşlar. Daha sonra nesneyi bulacağım arkadaşlar. Sıralamam bu şekilde de bir nesne olmak zorunda değil. Şu yön diye şifreliyoruz. Yön, yüklem, özne, nesne. Yani ilk önce yüklemi buluyoruz, ardından özneyi buluyoruz ve ardından üçüncü olarak varsa nesnemizi bulacağız. Diğer zarf tamlayıcısı veya dolaylı tümlecin yeri çok önemli değil sıralaması. İstediğiniz zaman bulabilirsiniz tabi. Ama önemli olan şurada yüklem ve özneyi yerinde ve sırasıyla tespit etmeniz arkadaşlar. O yüzden yüklem benim için aşırı önemli. O yüzden hemen bir başlayalım yüklem. Yüklemimiz neymiş? Şimdi arkadaşlar yüklem Yargıyı üstlenen unsura ben ne diyeceğim? Yüklem diyeceğim. Şimdi yüklem genellikle biz diyoruz ki kurallıdır. Yüklem genellikle sonda bulunur diyoruz ama yüklem her zaman sonda bulunmak zorunda değil arkadaşlar. Yüklem bazen başta ya da ortada bulunabilir. Eğer başta ya da ortadaysa o yüzden cümleyi iyi okumamız gerekiyor ki her zaman sonda aramayalım. Bu bir. İkincisi, şimdi benim Türkçe'de sözcük grupları dediğim ya da söz grupları dediğim ya da söz öbekleri dediğim bir kavram var. Şimdi eğer yükleminiz, şimdi benim yüklemim her şeyden oluşabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkçe çok kapsamlı bir dil. Her şeyden oluşabilir. Yani eğer sadece bir fiilden oluştuysa, yani sadece bir çekimli eylemden oluştuysa yüklemim, işiniz daha kolay. O yüzden bir söz grubu değildir. Parçalanamaz bir halde bir ar- aramanıza gerek yok. Ama eğer çekimli eylemse işiniz daha kolay. Çekimli eylem neydi? Geçen seneki bilgilerinizden fiil artı kip artı kişi eki alıyordu hatırlarsanız. Hani kişi ekleri, kip eklerim vardı benim şimdiki zaman, gelecek zaman. Eğer çekimli eylemse bir söz grubu değildir. Şimdi söz grubunu bilmeniz lazım. Atladım. Şuradan kalemi alayım. Evet, şuradan alayım. Da şöyle yapalım. Evet. Gitti. Şöyle. Şimdi söz grubu ne arkadaşlar? Şimdi söz grupları benim için önemli ya da söz öbekleri de diyebilirim arkadaşlar. Bazen diyecek ki mesela sorularda hangisi, işte hangi yukarıdaki cümlelerden hangisi hangi özne bir söz öbeğinden oluşmuştur ya da hangi yüklemi bir tamlamadan oluşturmuştur diyecek aslında. O yüzden benim için söz öbekleri ya da söz grupları önemli. Çünkü yüklemde biz bunu veriyoruz. Neden? Çünkü yüklemi doğru tespit etmen gerekiyor. Şimdi söz gruplarını parçalayamayacağım arkadaşlar. Benim söz grubum hangisi? Sıfat tamlaması. Şimdi sıfat tamlaması, şimdi cümlenin ögeleri diğer geçmiş bilgilerinizle orantılı. Yani sizin geçmiş bilgilerinizi bilmeniz gerekiyor iyi yapabilmeniz için ögeleri. Şimdi sıfat tamlaması ne? Şimdi sıfat tamlaması neydi? İşte hani nasıl sorusunu soruyorduk değil mi hatırlarsanız, işte nasıl kalem? Kırmızı kalem. Kırmızı kalem orada e, kırmızı neyi nitelemiş? Kırmızı neyi nitelemiş? Orada bir tamlama oluşturmuş mesela. Şimdi tamlamaları hiçbir şekilde parçalayamam. Yani sizde atıyorum mesela en sevdiğim kırmızı kalemdir diye bir cümle var mesela. Oradaki kalemdiri tek yüklem olarak alamayacaksın mesela. Kırmızı kalemdiri hepsini yüklem olarak alacaksın. Çünkü orada bir sıfat tamlaması var arkadaşlar. Tamlamayı parçalayamayacağım. Bir diğeri isim tamlamaları. İsim tamlamasını parçalayamam arkadaşlar. İsim tamlamaları neydi? Hani benim tamlayan tamlanan ekim var değil mi? Nın, nin, nun, nün, ı, i, u, ü. Hani bu kapının kolu vardı. Kapı kolu vardı. Tamlayan ve tamlanan oluşturuyordu hatırlarsanız. Ee, onlar tamlayan ve tamlanan oluşturduğu için birer isim tamlaması ve eğer yüklemde e, bir e, tamlayan ve tamlanan varsa, yani bir isim tamlaması varsa hepsini bir almanız gerekecek arkadaşlar.
Şimdi e, biz bunu yüklemde veriyoruz ama bu diğer ögeler için de geçerli. Yani diğer ögelerde de söz grubu olabilir. Ama biz yüklemde veriyoruz çünkü yüklemde söz grubu varsa e, görmeniz biraz zor oluyor. Ama zaten söz grubunu bulursanız, yükle, yüklem eğer söz grubundan oluştuysa, yüklemi doğru tespit ederseniz zaten diğer ögelerdeki sorular size doğrudan verecek zaten. Şimdi bir diğer söz grubum hangisi? İkilemeler. Şimdi hani ikilemelerin arasında noktalama işareti gelmezdi ya da ikilemeleri tek başına kabul edemeyiz arkadaşlar. İşte uzun uzun, kısa kısa, aşağı yukarı, bunlar eğer yüklemse çoğu, çoğu zaman yüklemde değil de genellikle diğer ögelerde veriyorlar ama oldu da yüklemde verdiler diyelim. İkilemelerin hepsini yüklem olarak alacaksınız. Ya da cümlede bir yüklem gördünüz, orada bir söz grubu olabilir. Yani hepsini bir almam gereken bir söz grubu halinde olabilir, bir dikkat etmeniz gerekecek. O yüzden ikilemeler önemli. Bir diğeri deyimler arkadaşlar. Şimdi deyimler kalıplaşmıştır biliyorsunuz, söylemiştik. Deyimlerin yerine başka bir kelime ekleyemem ya da deyimlerin yerlerini değiştiremem. O yüzden eğer bir cümlede deyim gördüyseniz deyimin hepsini almam gerekiyor. Çünkü o da birer söz grubuna girecek. Tamam, işte onu görünce etekleri zil çaldım mesela. Oradaki zil çaldığımı tek alamazsın. Yani etekleri zil çaldığımı bir bütün olarak alman gerekecek. Çünkü hepsi birer söz grubu. Deyim gördüysen hepsini bir alman gerekiyor. Evet, e, yardımcı eylemle oluşan birleşik eylemler. Şimdi yardımcı eylemle oluşan birleşik eylemler neydi? Etmek, eylemek, olmak, kılmak. Yani mutlu olmak, namaz kılmak, işte res, resmetmek mesela. Resmetmek bitişik yazılıyor ama işte e, kutlu olmak, bunlar ayrı yazılıyor. Bunları eğer görürseniz bir söz grubudur. Hepsini yüklem olarak almam gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Eee Mutlaka bunları not alıyorsunuz. Yani hangileri söz grubu olduğunu bilmeniz için bunları not alıyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri edat grubu. Şimdi edat grubunu ben veriyorum çünkü edat grupları da birer söz grubuna giriyor. Hani edatlarım neydi? Gibi edatı mesela. Şimdi gibi tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bir kelimeyle bir sözcükle birleştiği zaman bir anlam ifade ediyor. Ya da için mesela bir kelimeyle birleştiği zaman bir anlam ifade ediyor. Eğer bu, bu gibi edatları görüyorsanız o cümlede parçalanamayan bir söz grubu vardır. Yani hepsini bir bütün olarak alman gerekiyor. Şimdi yüklemde çok vermiyorlar edat grubunu. Genellikle diğer ögelerde daha çok karşınıza çıkıyor ama oldu da çıktı. Ee, bunların birer söz grubu olduğunu bilelim arkadaşlar. Tamam? Evet, bunları mutlaka e, videoyu duraksatıp söz gruplarının hangileri olduğunu e, hemen sağ köşeye yazıyorsunuz. Ben derste kontrol edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen e, beni durdurup hemen not alıyorsunuz. Hangileri söz grubuymuş. Şimdi yüklem ne demiştik? Yargıyı bildiren unsur demiştik. Şimdi yüklem genellikle sonda bulunur. Evet, ama başta ya da ortada bulunabilir arkadaşlar. Tamam, her zaman sonda aramıyorsunuz. Şimdi e, Bir okuyalım cümleyi. Şimdi uzun zaman önce onu bu yörede iyi tanırlardı. Şimdi yüklemim burada tanırlardı. Şimdi tanırlar diye alırım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben yüklemi bulmakta zorlanıyorum. Şimdi bir taktik daha vereceğim yüklemi nasıl bulabileceğinize dair. Şimdi iyi tanırlardı. İyi tanırlar diye almam. Burada yüklemim neyden oluşmuş arkadaşlar? Çekimli eylemden oluşmuş. Şimdi yüklemin neyden oluştuğunu veriyorum. Çünkü hangi, şu an yeni öğrendiğiniz için hangi durumlarda parçalanamaz diye bir karşılıklı verelim diye bir görün. Şimdi e, yüklemim çekimli eylem, yani buradaki tanımak fiilinin üzerine R geniş zaman eki gelmiş. E, o yüzden burada çekimli eylemi bilmen lazım. Çekimli eylemse tek bir kelimedir. O zaman zaten bir söz grubu değil, işin daha kolay ögeleri ayırmakta. Şimdi o yüzden bu kolay. Dün seni arayan bendim. Bendim. Yüklem arkadaşlar. Ben idim aslında. Burada ismin üzerine gelmiş. Yani benim yüklemim sadece bir isimden de oluşabilir. Değil mi? Yani yüklemim bir çekimli eylem olabilir. Sadece bir fiil olabilir. Sadece e, bir isim olabilir. Bu arada e, fiilimsi grupları da e, söz grubudur arkadaşlar. Onu da ekleyelim ama fiilimsi gruplarını genellikle yüklemde değil de e, diğer ögeler ögelerin içinde veriyor. Yani eğer bir cümlede fiilimsi varsa, zaten fiilimsiyi gördük. Fiilimsi varsa o cümlede illaki bir söz grubu vardır. Yani hepsini bir alman gereken bir bütün olan kelime bütünü vardır arkadaşlar. O yüzden fiilimsi varsa ona da dikkat ediyorsun, tamam? Şimdi sinemada okul arkadaşımın kızıyla karşılaştım. Şimdi karşılaştım, yüklem. Şimdi karşılaştım burada. Yüklemim neyden oluşmuş? Çekimli eylemden oluşmuş. Yine bir söz grubu değil. Yani Ç E yazıyorum. Çekimli eylem, kısaltıyorum. Şimdi burası memleketimin en güzel yeridir. Evet. Şimdi bana geldi bir tamlama. Yani burada bir söz grubu var. O yüzden yüklemi doğru tespit etmen gerekiyor. Şuradaki bak memleketimin, şöyle bir çizgi çizelim. Memleketimin en güzel yeridir. Hocam niye en güzel yeridir'i alamıyorum? Şimdi en güzel yeridir'i alırsan neyin en güzel yeridir? Memleketimin diye bir soru var ama cümlenin ögelerinde herhangi bir neyin diye bir sorum yok zaten. O yüzden e, buradaki bak nasıl en güzel yeridir? En güzel yeridir. Şuradaki bak memleketimin ın in tamlayan yeri tamlanan. Tamlayan ve tamlanan var. Aslında araya sıfat girmiş ama burada bir isim tamlaması var. Yani yüklemim neyden oluşmuş arkadaşlar? İsim tamlamasından oluşmuş. Yani bir söz grubu. O yüzden hepsini yüklem olarak almam gerekiyor. Oyun çocuğun dünyasında vazgeçilmez bir unsurdur. Şimdi zaten vazgeçilmek fiil. Malzeme burada zaten sıfat fiil. Yani siz artık fiilimsileri öğrendiniz zaten. Nasıl bir unsur? Vazgeçilmez bir unsur. Burada ismi niteliyor. İsmi niteliyorsa zaten sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Sıfat tamlamaları bir söz grubuydu.
Parçalayamıyorum. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hayatı boyunca zorba insanlara tüm gücüyle meydan okurdu. Meydan okumak bir deyim arkadaşlar. Deyimleri ne yapamıyordum? Parçaya, parçalayamıyordum. Yüklemim deyimden oluşmuş. O yüzden burada sadece okurduyu yüklem olarak alamayacağım. Meydan okumaya yüklem olarak alacağım. Tamam. Şimdi mesela dedim ki onu görünce çok mutlu oldum. Şimdi olduğumu tek alamazsın. Mutlu olmak yardımcı eylemle oluşan bir birleşik fiil. E, etmek, eylemek, olmak, kılmayı ayıramıyordum. Mutlu olmanın hepsini yüklem olarak alman gerekecek. Tamam. Evet. Geçiyorum. E, gözünüz korkmasın. Soru çözdükçe emin olun oturacak. Evet, özne. Şimdi yüklemi tespit ettik. Ee, yüklemin yüklemden sonra biz neyi bulacağız? Özneyi bulacağız. Yani işi kimin yaptığını bulacağız aslında. Şimdi şöyle e, yüklem yükleme biz soruyoruz. Bu arada diğer sınıflarda şöyle bir soru gelmişti. E, hocam yüklemin bir sorusu var mı? Arkadaşlar yüklemin bir sorusu yok. Yüklemi sadece biz buluyoruz. Tamam? Yüklemin herhangi bir sorusu yok. E, ama diğer ögeler için tabii ki yükleme biz soru yöneltiyoruz. Öyle bulacağız. Şimdi yüklemden sonra e, temel ögelerden devam ediyoruz. Öznem. Öznem benim üçe ayrılacak ama oraya geçmeden önce benim özneyi bulmam için hangi sorulara ihtiyacım var? Kim ve ne? Şimdi normalde kitaplar e, kim ve ne diye veriyor ama o sizi yanıltabilir. Yani yanıltabilirden kastımız şu, yanlış buldurmaya yönelik olur. O yüzden her zaman an enli sorman lazım. Yani yapan kim, giden kim, olan ne? Bu arada öznem sadece insan olmak zorunda değil. Yani işi yapan sadece insan olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani orada hayvan olabilir, cansız bir varlıksa ne sorusunu soracaksınız. Cansız bir varlıksa kitap, dergi, gazete, masa, yani her şey özne olabilir aslında. Tamam, sadece insan diye kafamızda kalmasın. Yükleme neyi soracağım? Ee, olan ne, yapan kim? Yani an enli sorarsanız o zaman öznem daha kolay karşımıza çıkar. Şimdi gerçek özne. Şimdi cümlenin ögelerinden özneyi ben kaça ayırıyorum? Gerçek özne, gizli özne, bir de sözlü özne. Normalde örtülü özne de var dördüncü öznem olarak ama o sizin müfredatınızda yok arkadaşlar. Bazı kaynaklar eğer veriyorsa almıyoruz. Neden almıyoruz? Çünkü örtülü özne sizin müfredatınızda yok. Lisede var. Onu siz liseye geçtiğiniz zaman göreceksiniz. Ama şu an sadece üç özne sizin için e, bilmeniz yeterli. Şimdi gerçek özne, gizli özne, bir de sözlü özne. Şimdi gerçek özne cümlede açıkça belli olan özneye ne diyeceğim? Gerçek özne diyeceğim. Şimdi cümlede görünen özne gibi düşünebilirsiniz aslında. Gizli özne cümlede aslında işi yapan burada da belli ama cümlede verilmemiş. Nereden anlayacağım? Yüklemdeki kişi ekinden anlayacağım. Hani bu ben, sen, o, biz, siz, onlar var ya, onlardan birini alacak arkadaşlar. Şimdi sözlü özneyi en son vereceğim kafanız karışmasın diye. Şimdi gerçek özne, şimdi hemen kalemi alayım. Şimdi Gülseren Hanım akşam baloya gidecekmiş.
Şimdi gidecekmiş yüklem. Şimdi bak, kim gidecekmiş diye soramazsınız. Bunu yapacaksınız biliyorum ama kim diye sorarsanız yanlış değil, evet. Ama doğru seçeneğe gitmek istiyorsanız an enli soracaksınız. Yani gidecek olan kim? Kim? Gülseren Hanım. Cümlede verilmiş. Ben bunu ne alıyorum? Özne alıyorum. Gerçek özne. Rüzgarın fısıltısı ruhumuzda yeni hülyalara kapı aralıyordu. Şimdi burada aralıyorduyu yüklem olarak alamayacağım. Burada bir söz grubu var. Kapı aralamak bir deyim arkadaşlar. Hepsini yüklem olarak alacağım. Kapıyı aralayan kim? Bak ne kapıyı aralıyordu demiyorum ya da kim kapıyı aralıyordu diye sormuyorum arkadaşlar. Kapıyı aralayan ne? Rüzgarın fısıltısı. Bak neye sordum? Yani bakın gördüğünüz gibi sadece insan olmak zorunda değil benim öznem. Bu önemli. Şimdi gizli özne. Gizli özne cümlede aslında yok. Yani var ama yüklemdeki kişi şeklinden anlayacağım arkadaşlar. Şimdi uçsuz bucaksız bir yeşilin ortasında buldu kendine. Şimdi baktığım zaman yüklem burada sonda değil arkadaşlar. Yüklem bu sefer devrik bir halde buldu. Burada yüklem. Şimdi bulan kim? O. Her zaman özneyi şöyle sol üst köşeye, cümlenin sol üstüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bulan kim? O. Gizli özne. Şimdi şuna dikkat ediyorsunuz. Şimdi sorularda diyecek ki mesela ögeleri, yukarıdaki cümle hangi ögelere ayrılmıştır diyor mesela. İşte özne, nesne, yüklemden oluşmuş atıyorum. Şimdi öznem eğer gerçek özne ise nereden anlayacağım? Gerçek özneyi öge olarak alıyoruz. Ama eğer öznem gizli özne ise onu öge olarak saymıyorum arkadaşlar. Onu sadece ben buluyorum. Yani siz buluyorsunuz, tamam? O zaman diyeceğim ki eğer gizli özne ise öznem sadece nesne ve yüklemden oluşmuştur demeniz yeterli. Gizli özneyi sadece biz buluyoruz, tamam? Ama onu öge olarak orada sayı olarak saymıyoruz, tamam? Bu önemli. Şimdi sözde özne, gerçek ve gizli öznede işi yapan belli ama sözde öznede iş kim tarafından yapıldığı belli değil arkadaşlar. İş başkası tarafından yapılacak. Şimdi genellikle L N ekini alacak. Yani bu e, yani veriyorum yine de ne olur ne olmaz diye. Yani ama zaten anlamdan da çıkarabilirsiniz. Şimdi istenilen cevaplar hemen verildi. Kim tarafından verilmiş biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum değil mi? Başkası tarafından verilmiş. Şuradaki e, verildi zaten yüklem. Atladım. Şöyle yapayım. Evet. İstenilen cevaplar hemen verildi. Verilen ne? İstenilen cevaplar orada sözde özne görevinde olacak. Ben bir tane karşılıklı örnek yazayım aklınızda kalsın diye. Şimdi diyorum ki mesela annem evi temizledi dedim. Diğeri de şöyle olsun. Ev Ev bugün temizlendi ya da ev temizlendi diyelim, hani kısa olsun anlamanız için. Şimdi annem evi temizledi dedim. Yüklem hangisi? Temizledi. Şimdi temizledi yüklem. Temizleyen kim? Annem. Şimdi burada işi yapan belli, gerçek özne. Ama ev temizlendi dedim. Şimdi temizlendi zaten yine yüklem. Peki temizleyen kişi belli mi burada? Yani başkası tarafından temizlenilmiş arkadaşlar. Temizlenilen ne? Ev. Yani aslında bu normalde nesne aslında ama cümlede işi yapan belli olmadığı için nesneyi biz sözde özne diye kabul ediyoruz. Tamam? Yani temizlenilen ne? Ev. Orada ben onu sözde özne diye kabul ediyorum. Zaten başkası tarafından getirirseniz yüklemden önce anlamlı olacak. Şimdi bak, ev başkası tarafından temizlendi. Ya da şöyle dedim. Gazete ve dergileri topladı dedim. Toplayan kim? O. Gizli özne. Ama şöyle desem cümleyi. Gazete ve dergiler toplandı dersem kim tarafından toplanıldığı belli değil arkadaşlar. Başkası tarafından toplanmış. Orada ne olarak alıyorum? Sözde özne olarak alıyorum. Tamam. Evet, geçiyorum arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve videomuz umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer benimle özel ders almak isterseniz ya da hocam aklıma bir soru takıldı yardımcı olabilir misiniz derseniz bana d l n nokta d k n nokta d d et gmail nokta com mail üzerinden ya da dilan nokta d k n iki n şeklindeki Instagram sayfam üzerinden D M yoluyla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Mail adresimiz ve Instagram sayfam, e, açıklamalarda var. Kanalımıza video yükleyerek öğrencilerimize, eğitime ve aile bütçesine katkıda bulunmak isteyenler, öğretmenlerimiz için de bir fırsatımız var. Video açıklamasındaki talimatları izleyerek kanalımıza ulaşabilir ve kendi videolarınızda bizimle paylaşarak yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve arkadaşlarınızın da faydalanmasını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.